Rad 11. Bir kavim kendinin durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Allah bir kavme kötülük diledi mi artık o geri çevrilmez. Okudun, uyguladın mı kalpte doğdu ayet. Çevrene örnek olup gösterdin mi hiç gayret? Elest ahdine sadık, onu bozmamalısın. Yalnız Allah yolunda giden olsan ya Ahmet. Yalnız Allah yolunda giden olsan ya Ahmet. Cennette yaşar gibi sünnetle gezsen sahi, dünyalık ufalanır, çevren sarar nur dahi. Günümüz yaşam tarzı her an kazanacaksın, sonra da gününü gün edip de azacaksın. Yoksa cebinde tek bir kuruş sarsılır duruş, neler feda edip, el açıp kor yazacaksın. Kuran öğütlerine isyan etmektir bu tarz, talep ettikçe insan fazlasını eder arz. Kuran öğütlerine isyan etmektir bu tarz, talep ettikçe insan fazlasını eder arz. Tapulu malmış gibi satın alınır ahlak, yeni tanrılar bulur, neler kaybeder ahmak. Değiştikçe nefsinin emrine teslim olur, haram gibi yedikçe çok acı verir dayak. Çok sıkışsa, çaresiz kalsa, affet ya Rab der, feleğe yükler suçu, nefs irin görür ab der. Çok sıkışsa, çaresiz kalsa, affet ya Rab der. Feleğe yükler suçu, nefs irin görür ab der. Nefs irin görür ab der. Der der.